Burun hassas değil.
Orada diyor, orada boru patlar.
Esenler'deyiz.
Nasıl da
Boğaziçi tesisatı müşterimiz aradı. Su kaçağı aşağı su damlattığını söyledi. Biz de ekip olarak geldik.
Bunun sene kaç?
Test pompamızla yedi bar basarak
seksen yedi.
e, normal tesisatın sekiz bar olduğu, bizim yedi bar basarak
Yani
Sen ne zaman doğdun?
sıcak sudan, yani kombinin çıkışından el yıkama, duş alma sıcak suyundan
ben doksan altı.
bin dokuz yüz doksan altı.
kaçak olduğunu tespit ettik.
on beş yaşındasın herhalde.
Şimdi tespit ettiğimiz borunun dinlemesini yapacağız.
Bu kaç sene mesela yani?
Akustik cihazla noktasını tespit edeceğiz. Aşağıdan su akması bu noktadan başlıyordu. Kaçağımızı bulduk. Hemen hemen bir, bir buçuk dakikada. Bu da Boğaziçi tesisatın farkını gösterir. Şurada kaçak var. Kapat. Önce az bir nokta kırıp kaçağın yerini belirliyoruz. Ondan sonra kırılacak alanı belirliyoruz keserek. Borumuzu bulduk tespit ettiğimiz yerde. Boru yarılmış. Şimdi suyu açacak arkadaş. Söyle az açsın abi. Biraz acele et.
Abi su az, az aç.
Şu an kaçak görünüyor. Buradan.
Ee, bir şeyle kesmiş gibi duruyor boru. Boruyu kesmişler. Yani sanki bir mermer keserken kesmişler gibi. Bu kaçak bayağıdır var.
Az az su var.
Ama o zamanlar büyük ihtimal delinmemiştir. Kapatsın abim. Su kaçağını bulduk. Şimdi onarımını yapacağız. Ondan sonra bir test daha yapacağız. Sağlam olduğunu e, rapor olarak belirtip garantimizi yazacağız. Yaptığımız yere bir yıl garanti veriyoruz. Herhangi bir sıkıntı.